Hava savunma sistemlerinin en basit halkasını oluşturan omuzdan atılan füze için Türk savunma sanayi önemli bir aşamayı daha geride bıraktı. Roketsan tarafından geliştirilen Sungur Portatif Hava Savunma Füzesi Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Rakibi Stinger'e göre menzili yaklaşık 2 kat daha uzun olan Sungur 8 kilometreden hedefini vurabiliyor. Füzenin etkili irtifası ise 4500 metre. Teslimatla ilgili olarak Savunma Sanayi Başkanlığı bir video yayınladı. Sinop'ta yapılan testlerde ilk kez Sungur'un omuzdan atılan modelinin görüntüleri paylaşıldı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir sosyal medya hesabından şunları paylaştı. Portatif hava savunma sistemimiz Sungur, platformlardan sonra teker tarafından omuzdan atılan versiyonuyla Mehmetçiğin hizmetinde. İHA'lar, jetler ve helikopterlere karşı etkili olan Sungur silah sisteminin ilk kafilesi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Hayırlı olsun. Artık yurt dışına bağımlı kalmayacağımız bu sistemlerin tasarım, geliştirme ve üretiminde emeği olan herkesi tebrik ediyorum. Her zaman söylüyoruz, bir şey insan yapısıysa biz en iyisini yaparız. Bu vatan ve millet aşkıyla çalışan savunma sanayi ailemize selam olsun. Modern savaşlarda alçaktan uçan helikopter veya orta irtifadaki İHA sistemleri için en büyük tehdit Manpads olarak adlandırılan omuzdan atılan füzeler. Tek er tarafından taşınabilen, dakikalar içinde kurulan sistemin savaş tarihindeki en yoğun kullanımı Sovyetler Birliği'nin Afganistan işgali sırasında gerçekleşmişti. Amerika Birleşik Devletleri tarafından Afganlı mücahitlere veren Stinger füzeleri nedeniyle Sovyetler Birliği bölgede 10 yıl içinde 333 helikopter ve 118 uçak kaybetmişti. Hem basit hem düşük maliyetli bu silah özellikle düzenli ordulara karşı önemli bir başarı kazanmıştı. Sovyetler Birliği de omuzdan atılan füzeler konusunda önemli adımlar attı. SA-7 ile başlayan ailenin bugün en modern üyelerinden biri de SA-25. Halen devam eden Ukrayna Savaşı'nda Manpads yani omuzdan atılan füzeler yoğun olarak kullanılıyor. Özellikle Rus güçleri gelişmiş Stinger başta olmak üzere bu füzeler nedeniyle ciddi kayıp veriyor. Stinger, Afganistan tecrübesinin ardından 1980'lerde NATO'nun da standart omuzdan atılan hava savunma sistemi haline geldi.
Türkiye'de Roketsan Stinger üretim ortağı oldu. Bu proje Roketsan'ın ilk yurt dışı deneyimlerinden biriydi. Edinilen tecrübe ise yıllar sonra Sungur'a aktarılacaktı. Roketsan uzun yıllardır üzerinde çalıştığı Sungur'un ilk yayınlanan atış test görüntüleri araç üzerinden gerçekleşmiş ve bu konu izleyicilerimizin de dikkatini çekmişti. Bu tür füzelerin ilk denemelerinde araç veya platform üzerinden atış tercih ediliyor. Amaç emniyetin sağlanması. Füze isterlere ulaşmasıyla birlikte omuzdan atışlara başlanıyor. Sungur'un hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve 360 derece atış kabiliyeti öne çıkıyor. Görüntüleyici kızılötesi olarak adlandırılan IIR arayıcı başlık kullanma kapasitesine de sahip olan Sungur, üstün özellikleri dolayısıyla 4. nesil Manpads olarak nitelendirilmekte. Kullanılan görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık, hedefin başarıyla takip edilmesini ve füzenin vurmasını sağlıyor. Bu açıdan Sungur sahip olduğu özelliklerle dünyanın en modern Manpad sistemleri arasında gösteriliyor. Sungur atıldığında 4000 ila 4500 metre yani 12.000 fit ila 13.500 fite kadar rahatlıkla çıkabilmekte. Bu açıdan helikopter ve İHA sistemlerinin yanı sıra uçaklara karşı da çok etkili. Sungur'un öne çıkan özellikleri arasında en önemlisi sınıfının en uzun menzilli füzesi olması geliyor. Kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlık ile atış öncesi kilitlenme gerçekleştiriliyor. Minimum uçuş süresi ile hedef bulunuyor. Yüksek infilaklı, kısmi delici harp başlığı ile doğrudan vuruş etkinliği sağlanıyor. Sungur'da güncellemeye açık olarak dost düşman tanıma IFF teçhizatı da yer alıyor. Gelin birlikte savunmasanayist.com sitesi tarafından hazırlanmış Sungur'un rakipleri Stinger, Verba ve Mistral ile karşılaştırma rakamlarını birlikte okuyalım. Sungur'un menzili 8 kilometre. Bu açıdan Stinger'in 4.8, Verba'nın 6 ve Mistral'in 7.5 kilometre füze menzillerinin ötesine doğru geçiyor. İrtifa açısından baktığımız zaman Sungur 4 kilometre ila 4500 metreye kadar çıkabilen özelliğe sahip. Bu açıdan Stinger, Verba ve Mistral'i geride bırakıyor. Ağırlığı ise yaklaşık 15 kilogram. Bu açıdan rakiplerine göre de daha hafif bir yapıya sahip.
Sungur'da kullanılan harp başlığı ise yüksek infilaklı kısmi delici. Arayıcı başlık sistemi ise görüntüleyici ayar başlığı. Üretici Roketsan. Stinger'ı Raytheon tasarladı. Verba Rus yapısı, Mistral'de Avrupa MBDA Missile Systems tarafından geliştirildi. Roketsan bugüne kadar yaptığı gibi geliştirdiği mühimmatları birer atlama tahtası haline getiriyor. Farklı görevlere uyarlıyor. Etkinliği ve kullanım alanını geliştiriyor. Yakın gelecekte Roketsan'ın Sungur füzesi üzerinden bir havadan havaya füze sistemi geliştirmesi konusundaki çalışmalar yapacağı tahmin ediliyor. Ayrıca yine Sungur füzesi üzerinden deniz platformlarında kullanılacak bir yakın hava savunma füze sistemi Levent projesi kapsamında da sistem geliştirilmekte.